Bir varmış bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde birbirini çok seven iki arkadaş varmış. Birinin adı Kay, diğerinin adı Gerda'ymış. Kay ve Gerda'nın kış geceleri boyunca en büyük eğlenceleri Gerda'nın büyük annesinin anlattığı peri masallarıymış. Büyük anne, kar ve soğuk nereden gelir? diye sormuş Gerda. Çok uzaklardan kızım demiş ve anlatmaya başlamış büyük anne. Karlarla ve buzla kaplı bir ülke varmış. Karlar Kraliçesi kendi sihriyle yaptığı buzdan şatosunda tek başına yaşarmış. Çok güzelmiş Karlar Kraliçesi. Tıpkı bir buz gibi parlak bir güzelliğe sahipmiş. Fakat kötü kalpli bir insanmış bu Karlar Kraliçesi görkemli ve soğuk buz sarayında pek çok mucize saklıymış. Buz ayna da bunlardan biriymiş. Karlar kraliçesi kötülükler saçan gözleriyle buz aynasına bakarak dünyada olan biteni izlermiş. Tam bu sırada Gerda pencereden onları izleyen karlar kraliçesini görmüş büyük anne bakın karlar kraliçesi pencereden bize bakıyor. Yok canım soğuktan üşümüş bir kedidir o. Büyük anne karlar kraliçesi buraya gelebilir mi? Hele bir denesin bakalım. Onu şöyle bir tutup şömineye doğru atarım. Hop eriyip biter. Sulu kraliçeye dönüşür. <laughs> Buz aynasına bakarak olanları izleyen karlar kraliçesi... Kayın söylediklerini duymuş. Demek beni şömineye atıp sular kraliçesine dönüştüreceksin ha? Buz kıvılcımları emrediyorum size. Sihirli güçlerimle uçun. Benimle alay eden bu çocuğu bulun. Gözleri ve kalbi benim olsun. Etrafındaki her şeyi kötü görsün ve kalbindeki sevgi yok olsun. diye emir vermiş buz kristallerine Karlar Kraliçesi. Gerda'nın evinin önünde bir anda bir kar fırtınası başlamış. Buz kıvılcımları Gerda'nın penceresine doğru hızla ilerliyormuş. Kayna olup bittiğini anlamak için pencereye yaklaşmış ve camı açmış. Geride hemen bağırmış. Kay dur! Ama geç kalmış. Aa gözüm! Gözüme bir şey battı çok acıyor. Ah kalbim! Neler oluyor? İşte ne olduysa o anda olmuş. Karlar kraliçesinin buz kıvılcımları kayın gözüne ve kalbine çarpmış. Kay bir anda Başka bir insana dönüşmüş. Gerda ona neyi olduğunu sormuş. Ama Kay onu terslemiş. Yok bir şey iyiyim ben. Rahat bırak beni. Kay Gerda'ya ilk kez böyle kaba davranıyormuş. Gerda Kay'ın niye böyle davrandığını hiç anlayamamış. Ertesi sabah Kay'ın kaba davranışları devam ediyormuş. Kay kızağının ipini çekerek bahçeden çıkıyormuş. Gerda onu görmüş ve nereye gittiğini sormuş. Ama Kay yine onu terslemiş. Kay kızağına atlayıp oradan uzaklaşmış. Gerda peşinden koşmuş ama yetişememiş. Bir anda Karlar Kraliçesi kızağıyla birlikte ortaya çıkmış. Kay kraliçenin kızağının peşine takılmış ve birlikte ortadan kaybolmuşlar. Gerda Kay'ın arkasından baka kalmış. Karlar Kraliçesi kayı buzdan şatosuna götürüyormuş. Gerda günlerce evinin penceresinin önünde kayın dönmesini beklemiş. Aradan günler geçmiş, aylar geçmiş. Kış sona ermiş ama Kay geri dönmemiş. Daha fazla beklemeye dayanamayan Gerda sonunda kararını vermiş. Yanına sadece büyük annesinin ona hediye ettiği aynasını almış her şeyi göze alarak canı kadar sevdiği arkadaşı kayı bulmak için düşmüş yollara. Cesur Gerda yol boyunca karşısına çıkan bütün canlılara kayı görüp görmediklerini sormuş. Gerda sonunda bir nehrin kıyısına ulaşmış. Sağına bakmış, soluna bakmış, etrafında kayı sorabileceği hiçbir canlı yokmuş. Gerda sorusunu nehre sormuş. Ama nehir cevap vermemiş. Bu sırada yanına bir martı konmuş. Nehir mutlaka sorunun cevabını biliyordur. Ama önce ona bir hediye vermelisin. Demiş martı. Gerda çok sevdiği kolyesini boynundan çıkarmış. Ve nehrin sularına bırakmış. O sırada sanki bir mucize gerçekleşmiş. Tam Gerda'nın olduğu yere bir sandal yanaşmış. Gerda, Nehrin verdiği hediyeyi kabul ettiğini düşünmüş ve çok sevinmiş. Gerda sandala biner binmez, sandal kendiliğinden hareket etmeye başlamış. Bu sırada üstünde bir karga uçmaya başlamış. Karga sanki Gerda'ya bir şeyler anlatmaya çalışıyormuş. Gerda sandalıyla kargayı takip etmeye başlamış. Uzun süre kargayı takip etmiş. Sonunda buzlarla kaplı denizlere ulaşmışlar buzların ortasında bir korsan gemisi duruyormuş. Karga geminin üstüne konmuş. Gerda da sandalıyla gemiye yanaşmış ve gemiye çıkmış. Peki bu gemiyle mi gideceğim Karlar Kraliçesinin şatosuna? Tam bu sırada geminin güvertesinde korsanlar belirmiş. Korsan kıyafetleri giymiş bir kız çocuğu Gerda'ya yaklaşmış. Biz nereye gidiyorsak sen de oraya gideceksin. Yani hiçbir yere aynı anda buz sarayında karlar kraliçesi Kay'a tüm geçmişini unutturmaya çalışıyormuş. Kay sadece Gerda'yı hiç aklından çıkartamamış. Gerda ha? Ah Gerda. Çok yakında kalbin tamamıyla bir buza dönüşecek ve onu da hatırlamayacaksın küçük Kay. Korsan kız, Kay'ın karlar kraliçesinin sarayında tutsak olduğunu öğrenince Gerda'ya onu unutmasını söylemiş. Çünkü Karlar Kraliçesinin elinden arkadaşını kurtarması imkansızmış. Unutmayacağım. O benim tek dostum. Onu bulmalıyım." diye cevap vermiş Gerda. Korsan kız Gerda'nın bu ısrarına bir anlam veremiyormuş. Aslında onun burada kalıp arkadaşı olmasını istiyormuş. Ama Gerda arkadaşı Kayı bulmaya kararlıymış. Kayı kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Hiç arkadaşı olmayan korsan kız Cesur Gerda'ya yardım etmeye karar vermiş. Ertesi gün güneş doğarken korsan kız Gerda'ya bir rengeyi getirmiş. Karlar ülkesinin en hızlı rengeyiymiş bu ve Gerda'ya yol gösterecekmiş. Bana söz ver, buz tutmuş cadıyı yeneceksin. Hem böylece gemimiz de kurtulacak. Söz veriyorum iyiliğin karşılıksız kalmayacak. Diye cevap vermiş Gerda. Gerda rengeyine yi binerek yola çıkmış. Önce Karlar Kraliçesi'ni nasıl yenebileceğini öğrenecekmiş. Rengeyi Gerda'ya yol göstermiş. Uzun bir yolculuktan sonra Kuzey Kutbu'na ulaşmışlar. Yaşlı bir bilgi adam onları karşılamış en sonunda aynayı getirdin demek. Gerda yanındaki aynayı yaşlı bilgenin nasıl bildiğini anlayamamış. Ama o anda doğru yere geldiğini anlamış. Gerda aynasını çıkartıp yaşlı bilgeye göstermiş. Karlar kraliçesini bununla mı yeneceğim yani? Bu ayna sadece ama sadece gerçekleri gösterir. Çok gizli yerlerde saklanmış olsa bile. Hiç kimse ve hiçbir şey gerçek sevgiden güçlü değilmiş çünkü. İçimizdeki en büyük güç gerçek sevgiymiş. Gerda bilgi adamdan Karlar Kraliçesi'nin kim olduğunu öğrenmiş. Gerçeği gösterebilirse onu yenebilecekmiş. Aslında Karlar Kraliçesi bir zamanlar sevgi doluymuş. Dokunduğu yerde rengarenk çiçekler açar. Gülümseyen gözleri güneş gibi parlarmış herkesten farklı, mutlu bir kızmış. Adı da Lila'ymış. Fakat herkes onun küçük bir cadı olduğunu düşünürmüş. Kimse onunla konuşmaz, diğer çocuklar onunla hiç oynamazlarmış. Yalnız kalan Lila artık mutlu bir kız değilmiş. Herkesten, her şeyden nefret etmeye başlamış. Ve bir gün bir dilek dilemiş. Bana kötü davranan herkes buza dönüşsün kendisine buzdan bir saray yapmış. Ve herkesten uzakta neşesiz, sevgisiz, yapayalnız yaşamaya başlamış. Gerda, Karlar Kraliçesi'nin sarayına gelmiş. İçeri girmiş. Kay, içeride bir köşede buzdan bir heykel yapıyormuş. Kay, buradasın, buldum seni. Kay, benim. Gerda, hatırlamıyor musun beni? Kay, Gerda'ya bakmış, ama onu hatırlamıyormuş. <laughs> Kalbi buradaki her şey gibi buza dönüştü. Seni hatırlayamaz. Gerda koşup Kay'a sarılmış. Ama Kay hala onu tanımamış. Hemen bırak onu. O artık bana ait. Seni de şimdi buza dönüştüreceğim. Hayır. Başaramayacaksın. Kay. Seni seviyorum. Kay yavaş yavaş hatırlamaya başlamış. Gerda, evet hatırlıyorum. Çok öfkelenen karlar kraliçesi asasını sallamış ve buzdan bir büyü çıkartmış. Tam o sırada Gerda da aynasını çıkartıp asadan çıkan ışığa doğru tutmuş. Büyü aynaya çarparak yok olmuş. Ve o anda olanlar olmuş. Karlar kraliçesi gerdanın elindeki aynaya bakmış fakat gördüğü kendi yüzü değilmiş artık. Aynada gördüğü küçük Lila'ymış. Karlar kraliçesi yeniden masum küçük haline dönmüş. Gerda ve Kaya gülümsemiş. Çok teşekkür ederim. Kim olduğumu biliyorum artık. Yeniden özgürüm. Hoşçakalın. Kay ve Gerda birbirlerine bakıp gülümsemişler. Artık hiç ayrılmadan birlikte büyüyebileceklermiş. Tıpkı evlerinin önüne diktikleri bir çift gül gibi. Sımsıkı, sevgiyle.